Merhaba arkadaşlar. Bohr atom modelinden roket gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Çok nefis sorular. Ee, hemen bakalım arkadaşlar sorumuza. Cıva atomunun enerji seviyelerini vermiş. Tek tek mis gibi. Harika. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu atomu uyaracakmışız, tamam mı? İşte hangisi uyaracağımızı soruyor. Uyarınca bir nokta on üç elektrovolt enerjili fotonlar yayılmasını istiyor. Foton yayılması demek ışıma yapması demektir. Işıma yapmak aynı şey foton yaymakla. Veyahut da arkadaşlar elektromanyetik dalga yayar diyebilirsiniz. Salınan her bir foton elektromanyetik dalga oluşturuyor çünkü. bir nokta on üçlük foton demek arkadaşlar iki seviye arasındaki farkın bir nokta on üç olduğunu bulacaksınız. Tamam mı? Salınan foton enerjisi nasıl bulunuyormuş? İki seviye farkı olacak. Mesela böyle enerjiler var ya, şu, şu, şu. Bakacaksınız arkadaşlar. İşin en zor kısmı o. Çıkartma işlemi yapmak. Bakalım burada birbirinden çıkartınca bir nokta on üç oluyor mu? Aha bak şansa bak nasıl buldum. yedi nokta sekizden altı altmış yediye çıkartırsanız bir nokta on üç yapar. Demek ki ben o fotonu buldum. Bulmaca gibi ya, o fotonu buluyorsunuz. Bu fotonun yayınlanması için, çıkması için atomu en az buraya kadar uyarmanız lazım. Yani bu atoma yedi nokta sekiz ve üzerinde bir enerji vermeniz lazım. O zaman bir gitti zaten. iki oldu, değil mi? Şimdi atomu uyarmak nasıl oluyordu? Atoma elektron gönderiyorsanız herhangi bir seviyenin üzerinde veya eşit olması lazımdı. Ama atoma foton gönderiyorsanız eşit göndermeniz lazım. Bak mesela bu atoma sekiz nokta iki elektrovolt enerjili foton gönderirsem öyle bir seviye var mı burada? sekiz nokta ikilik seviye var mı? Yok. O zaman bu atomu uyaramıyor zaten, değil mi? Çünkü foton gönderdiğin zaman eşit seviyede olması lazımdı. dokuz elektrovolt enerjili elektron gönderirsem, elektron gönderince yedi nokta sekizin üzerinde bir şey gönderdin ya, uyarır. Ama dokuzluk foton deseydi yine uyaramazdı. Foton göndermenin şartı neymiş? Eşit olması lazım arkadaşlar. O zaman bir nokta on üçlük fotonu yayılması için cevabımız iki ve dört ile bu atomu uyarabiliyoruz. Arkadaşlar gayet kolay bir soru. Sakın bunları pas geçmeyin. Devam edeceğiz. Fizikle kalın. Hoşça kalın.